Şurada ne var?
Işık.
Niye? Niye ışık var?
<laughs> Arkada ışık var çünkü.
Ha?
Arkada ışık var.
Geldi kumu geldi. Kumu geldi.
Al dök.
Nereye döküyorum?
Buraya. Şimdi çırpma için vereceğim.
Yani bir şey yok ki. Okey. Hadi ben yapacağım. Yeter mi?
Biraz daha.
Biraz daha mı?
Evet.
Yeter mi?
Biraz daha.
Biraz daha mı?
Biraz daha.
Hı?
Biraz daha.
Ya.
Yeter mi?
Evet. Niye çıkardın? Niye çıkardın Ezgi?
Onunla karıştır diye. Yogorukum ben aslında.
Yandı.
Ha, sıcaktır orası anne. Bir şey olmaz.
Ezgi ama bir şey olmadı.
Bir şey olmaz. Dur ben sana çırpıcı vereyim.
Çırpıcı ne demek? Çırpıcı ne demek Ezgi? Bak şuralarını bastırdım.
Tamam. Al bunu dök.
Nasıl geçer mi? Şuraya geç.
Geçer, bir şey olmaz.
Bunu şuraya yapayım mı geçersin?
Geçer geçer.
Geçsin şuraya yapınca. Aa, çok güzel geçti oraya soğuk olunca.
Al buna da dokun.
Hı? Dokunayım mı? Bir şey olmaz mı? Ben dökeyim mi?
Bardağa dök.
Sen bırak. Ben dökeceğim. Yeter mi?
Tamamını doldur. Doldur doldur doldur. Yeter. Kapat.
Böyle mi çevireceğim?
Böyle.
Böyle.
Hı, hı. Hı, evet, sıcakmış, bir şey olmaz. Dök onu şimdi onun içine.
Sen eline bir şey oldu mu?
Evet, benim elim de yandı.
Evet, elimi yıkayayım. Elimi
Tamam, karıştır onu.
Bunu karıştıracağım.
Hı hı.
E ben ama nerede şeyimi getirsene.
Burada.
Onu çek. Bu kendiminkini.
Burada şöyle böyle. Karıştır, karıştır. Karıştır Allah, karıştır. Karıştır, karıştır. Karıştır babam, karıştır.
Hadi giydim.
Güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş. Evet, niye bunu döküyorsun ya? Ben bunu
Seversin. Karıştır.
nasıl severim yani? Evet, bunlar içinde mi olacak?
Evet, evet.
Ha. Hissetmeyeceğim mi?
Yok.
Niye?
Hiç hissetmeyeceksin.
Niye?
Bak şimdi çikolata da dökeceğim.
Peki portakalları kavrıyor mu?
Hı hı. Karıştır.
Kavrıyor mu onu porta?
<coughs> Evet.
Peki niye kavrıyor?
Kablar.
Hani bir bakayım elimi. Yıkadım. Havlu var mı?
Karıştır. Var.
Havlu var mı? Ezgi bak. Bana hızlı karıştırıyor.
Aferin oğluma ya. Nerede şimdi bu ya?
Ezgi yeter mi?
Biraz daha karıştır.
Şimdi
Şimdi dur, bir şey daha ekleyeceğim.
sonra karıştıracağım mı?
Aha.
Sonra da bunu yıkayacağım.
Tamam.
Çünkü karıştırmaktan çok sıkıldım. Yeter olsun, yeter yeter. Yeter olsun.
Tamam dur. Karıştır.
Karıştırmayacağım. Ezgi çok sert. Çok sert bu. Ezgi bu çok sert.
Tamam.
Bu kendi çırpamla yapamam.
Dur bırak.
Sonra da ben kendi çırpamı yıkayacağım.
Tamam, oraya koydum zaten. Sen yıkarsın. Dur.
Çık onu ben yıkayacağım.